Sevgili izleyicilerimiz, şu an izlediğimiz video Dara Antik Kenti'ne ait görüntüler. Gezimizin uğrak yerlerinden birisi de Mardin ili sınırları içerisinde yer alan Dara Antik Kenti'ydi. Şimdi buraya ulaşmış bulunmaktayız. Ve iki otobüsle birlikte 85 kişi Ortalı hemşerilerimizi Dara Antik Kenti'ni gezdiriyoruz. Kent hakkında sizlere bir takım bilgiler arz edeceğiz. Dara veya Dara Antik Kenti olarak ismi tarih kaynaklarında geçmektedir. Burası Mezopotamya, kadim medeniyetlerin merkezi olan Mezopotamya bölgesinin kuzeyinde yer almaktadır. Sasani İmparatorluğu ile Doğu Roma, namı diğer Bizans İmparatorluğu arasında olan bir kenttir. Kent 530 milattan sonra 530 ve 604 yılları arasında Roma-Pers çatışmalarına müşahede etmiştir. İmparator Anastasius'un 505 yılında bu kenti kurdurduğu düşünülmektedir. Doğu sınırını Sasani akınlarına karşı korumak üzere kurulmuş bir şehirdir. 4 kilometrelik alana yayılmış sur yapıları, iç kale, kentin kuzeyinde ve 50 metre yüksekliğindeki tepenin üst düzlüğüne kurulmuştur. Mezopotamya Ovası ile Tur Abidin Dağları'nın birleştiği yerde kireç taşı ana kaya üzerinde kurulan kent kaya içinde oyulan yapılardan oluşmuş ve geniş bir alana yayılmıştır. Kireç taşı işlemesi çok kolay olan bir taş olduğu için gezdiğimiz bölgede çok fazla kireç taşı bulunmaktadır ve eski yerleşim yerleri de bu kireç taşının oyulmasıyla oluşturulmuştur. Antik adı Anastasiapolis olan kentin ilk kuruluşunun tarihi net bilgiler içermemektedir. Antik Dara yüzyıllar boyunca Mezopotamya'nın en önemli ticaret merkezlerinden biri olarak kayıtlarda yer alırken, kentin Pers İmparatoru Darius ile Büyük İskender'in savaşına tanıklık ettiği arkeolojik kalıntılar ve arşivlerde geçmektedir. Persler milattan sonra 363 yılında Nusaybin'i alınca Doğu'nun Efes'i olarak bilinen Dara Antik Kenti Roma İmparatorluğu'nun sınırı haline gelmiştir.
Şehir 5. yüzyılda İmparator Anastasius tarafından ileri sınır kapısı olarak tahkim edilmiş, 100 yıl sonra da Perslerin eline geçmiştir. Pers İmparatorluğu bölgede yayılmacı bir politika izlemiştir. Persler İran menşeili bir devlettir. Bugünkü İran devletinin bilinen en eski devletleri bölgede kurulan Medler ve Medlerden sonra Perslerdir. Perslerden sonra Sasaniler ve nihayetinde de Selçuklularla birlikte Türk memleketi haline gelmiştir bölge. Kent 7. yüzyılın sonlarına doğru Emeviler, daha sonra Abbasiler, 15. yüzyılda da Osmanlıların hakimiyetine girmiştir. Tüm Mezopotamya'dan duvarcılar ve işçiler toplanarak büyük bir hızla çalışmaya başladılar. Yeni şehir 3 tepe üzerine inşa edildi. En yüksek tepede kale bulunuyordu. Şehir büyük ambarlar, bir hamam ve su sarnıçlarıyla donatıldı. Dara şehri 573-574 yıllarında 1. Hüsrev komutasındaki Persler tarafından kuşatılıp ele geçirildi. Ancak 591'deki Roma-Pers Antlaşması'yla 2. Hüsrev tarafından tekrar Romalılara iade edildi. 604-605 yıllarında 9 aylık bir kuşatmanın ardından 2. Hüsrev tarafından tekrar ele geçirildi bölge. Yine Heraklius, Bizans İmparatoru döneminde yeniden Bizansların hakimiyetine geçti. Ve nihayet en sonunda 639 yılında Arap Müslümanlar tarafından fethedilen şehir askeri önemini yitirerek geriledi ve zamanla terk edilmiş hale geldi. Kentin içerisinde kilise, çarşı, zindan, tophane, mahzen ve su bendi kalıntıları halen görülmektedir. Bölge söylediğimiz gibi 15. yüzyıla kadar Araplar, işte Emeviler ve Abbasilerin hakimiyetinde bulunduktan sonra bizim Doğu seferimiz sonrasında 15. yüzyılda Osmanlı hakimiyetinin eline geçti ve bir Türk memleketi olarak varlığını günümüze kadar sürdürmüştür.
Efendim, hoş geldiniz.
Gireydin yüzeydin bari içinde. Çektim çektim bayağı.
Çek çek, iyi çek.
Yo, ben de buradaydım. Çektim tabii. Tabii çektim.
Hadi oturun çekeyim. Tamam çektim. Tamam çektim çektim. Video alıyorum video.
Hasan!
Çok böyle çekingen bir halleri var. Şu ekibe bak oğlum.
Misafirler, Çankırı Ortalılar Derneği nerede? Burada! Kiminle gezmek güzel? Yunus Başkan'la. Bir alkış alayım. Bravo!